Hepinize tekrardan bir FNAF videosu merhaba arkadaşlar. Bugün Clearing Your Name üç D Remastered oynuyoruz. Bu başlıktan hiç bok anlamadım ama çok değişik bir başlığa benziyor. Sanırım abi şey diyor, ismini temizle diyor istediğim. Ne alaka? Efe Erdoğan'ı kim silemez lan? <laughs> Ben niye cadı gibi gülüyorum ya? Oğlum şeytan mıyım lan ben? Arkadaşlar bu tarz videoların devamını istiyorsanız like tuşuna basmayı unutmayın ve yorum atmayı unutmayın. Yorum atın ve deyin ki Freddy'nin ben götünü koymak istiyorum. Space basarak geçebilirsin ya abi, geçmeyeceğim. Ben izleyeceğim burayı, merak ettim. Abi çocuk kaçıyor. Nereye kaçıyor bilmiyorum. Chica arkada çöp kovası karıştırıyor gibi ses geliyor ama anlamadım ben abi. Bilmiyorum işte. Göreceğiz şimdi. Oo hocam bak, Two Nights at Freddy's oyunu da dışarı başlamış oyuna. Allah bizim belamızı vermiş içeride. Yine aynı şey olmaz inşallah ya. Abi Freddy var. Ne yazıyor burada? Freddy Fazbear's Real Entrance. Giriş yeri diyor. Ben girmiyorum hocam. Ben gidiyorum. Hadi görüşürüz. Ben şu arabayı alayım buradan gideyim ya. Fazla hiç abi heyecan yapmaya gerek yok buraya gerek abi. Ben emekli oldum artık. <gasps> Gidiyorum lan buradan, gidiyorum. Girmiyorum. Belki abi easter egg falan vardır ya. Gizli bitiriş vardır oyunda satayım. Yok mu ya bir şey burada? Aha var. Var lan, gidiyorum. Vallahi gidiyorum. William Afton gel lan. Arka mahalle gel, arka mahalle. Aa polis bey. Polis bey yardım edin. Yok artık lan, içeriği görebiliyorum burada. Pencere falan var. Abi lütfen yardım edin. Polis bey. Polis bey uyanın. Polis bey. Polis bey hey.
Ne ölmesi kardeşim? Bayılmışım ama.
Lütfen kapıyı açın efendim. <laughs> Ben malım çünkü. Bu mekana girmek istemiyorum ya. İçeri girme zamanı abi. F B I open the door. Open the... Açmıyor kapıyı. Foxy. Sakın ayaklanma, ağzına sıçar. Acaba abi oyun bize bir şey mi aratmak istiyor? Mesela anahtar gibi. Şu an bak benim çünkü elimde abi bak tuşlara basıyorum ben. E F var sadece bak. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki. on iki yok bu arada. on bir de yok. on da yok. Aha. Üstüne çıkacağım lan. Oğlum çatıdan mı gece içeri ıslatayım ben? Al. Oha! Bunu hangi gerizekalı koydu lan bu? Hangi rahatsız koydu lan bunu buraya? Back door key. Arka kapı diyor. Burası o zaman abi bir tane daha kapı vardı orada. Oradan girilmiyor herhalde. Çünkü polis bir oraya ağzına sıçtı. Sinirleneceğim ben. Boş ver ya abi. Adam bayılmış o kapı. He tamam abi. Anahtar elimize almıyoruz herhalde. Direkt açıyoruz kapıyı. Alo abi. Merhaba abi. Ben ne yapacağım ki burada satayım? Ben ne için geldim bunu bilmiyorum abi bak. Oyunun başında bir tane küçük kısa bir film vardı. Çocuk birisinden korkuyordu satayım. Abi bir şey çıkmaz değil mi buradan? Ananı satayım, açılıyor. Oh! Merhaba lan. Abi D S M öldürür mü beni bu? Adam ol lan. Ayağını denk al. Buranın A babası benim. Okey? Ya çekilin abi şuradan ya. Adamlar abi heykel gibi dikilmişler. Sadece çalışanlar gelebilir diyor. Ben çalışırım abi. O zaman gireyim. Değilim abi. Ben buraya kaçak girdim değil mi abi? Ben, ben kaçak malım değil mi abi? Ben Çin malıyım ben. Allah'ım yarabbim ya. Burası da açılıyor. Burası Foxy'nin mekanı arkadaşlar. Bismillahirrahmanirrahim.
Evladım senin kafan dışarıda ama sen nasıl buradasın? He, tamam. Uslu çocuk ol. Balon boy. Herhalde abi bu oyunda da pilimi çalmazsın abi. Çalamazsın ki oğlum, senin var ya. Ölürüm de seni bırakmam peşine. Seni bırakmam hocam. Seni bırakmam. Sana sokarım.
Hello.
Allah bağırdı bu. Diğerleri canlanmadı değil mi abi? Çünkü fnaf oyununda fnaf Doom oyunu vardı arkadaşlar. Roblox'ta bu mal bağırınca bunlar abi sabır bana sabır bana diye geliyor dostlar diyeyim. Şu an bir şey olmadı herhalde. Neyse ben bunu fazla ellemiyorum arkadaşlar. Ben gidiyorum. Ofise girelim abi biz. Ofise girelim. Dans parçasını yavaştan. Aha bir kod yazma yeri var orada. Burada da bir kapı var. Oraya girmeden önce ben bir elimi yıkayayım abi. Oh elimizi yıkadık. Aynen kardeşim. Biraz da roleplay yapsana ya. Şu an saat iki. Oyun daha başlamadı. Demek ki oyun başlayınca saat ikiden başlayacak değil mi? İnşallah öyle olur bu arada. Benim için güzel olur. Ben şu an cidden çok gerildim arkadaşlar. Buraya ne yazmamız lazım? dört haneli bir kod. Tabii ki de klasik olarak ilkten bin dokuz yüz seksen üç müydü? İlk ısırık. Dur. Hadi. Foxy gelme. Oldu mu lan? Hayır, izin vermedi herhalde. bin dokuz yüz seksen yedi var. Allah sizin cezanı vermesin. Büyük ihtimalle rastgele bir tane sayıdan oluşuyor arkadaşlar. Rastgele bir sayı. Acaba kod mu arayacağız bilgisayarda falan ya da yerde mi? Aramıyorum. Allah sizin belanızı vermesin. O ne lan? Orada mı yazıyor acaba? Yok, bir şey yazdı yok ve televizyon var. Bilgisayar var. Kazamız mübarek olsun abi. Aha! Bilgisayara girebiliyorum. Mutfak kamerası. Animatronikler A F K modda. Çocukların tuvaleti. Ee, güldü. Aha! A F K iken gülüyor abi bu adam. Böyle bir şey yaşanmaz bu arada söyleyeyim. Bu adam benden bir şey saklıyor. Benim bilmediğim bir şey var şu an bu oyunda. Benim şu an bu oyunda bilmediğim şeyler var.
Bunlar bana oyun oynuyor.
Görünürde Chica'yı bulamadım. Foxy ile Bonnie, Freddy var. Onun dışında Balon Boy var, doğru. Başka bir şey yok abi burada. Ben ne yapacağım? Restroomms'a girelim bir. Restrooms, çocukların tuvaleti. Oğlum acaba kod mu bulmam lazım bir yerden benim? Zaten ben daha demin de aynı şeyi söyledim. Kod bulmam lazım. O kod nereye gidecek? Götüme. Bana kod verin. Bana kod verin. Acaba bokumda kod mu var lan benim? Burada ne var? Aa! Aa! Ay! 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 Altıma sıçtım abi. Bu adam kamerada gözükmedi ki ama ya. Oğlum Freddy. İyisin değil mi abi? Sana ben V S kasetlerindeki adamlar gibi on saat buraya nasıl geldin diye sormayacağım. Canın cehenneme. Sen bir dokunabilir miyim abi? Gerizekalı senin. <laughs> İnşallah duymuyordur ya. Ne kadar yüzsüz bir insanım abi ben ya. Eski anlayan varsa like atsın. Lollipop. Lollipop alamıyorum ya. Ayak izleri var burada. Acaba bunlar benim ayak izlerim mi? Ayak izleri. Yerdeki ayak izleri. Burayı takip ediyor. Ve yerde bir kan lekesi var. Hmm. Ben zaten daha önce buraya gelmedim mi? Geldim. Ayak izleri burada son buluyor gibi. Ay, abi biz Freddy'nin götüne mi şey yapacağız? Abi oyun bana ipucu vermiyor ki oğlum bak. Tamam Eferon sakin ol. Oh.
Onları satayım. Bu kim? Scrap Baby'nin ne işi var oğlum burada? Abi ben fnaf bir diye girdim. Gözünü seveyim. Bu oyun ne ya böyle? Scrap Baby'yi koymuşlar. Acaba bunun içinde mi var lan şifre falan? He? Bu adam canlansa var ya ben bayılırım abi. Ben... Yok artık. Bölüm yaptım da burada. Herkes burada oğlum. Buraya lan böyle düğün mü oğlum burası? Düğün salonu lan burası. Herkes var burada. Abi şifre falan var mı? Acaba şifre verin bana. Gözünüzü seveyim. Ben kaldım burada ama. Abi herkesi bulmaya başladım şu an. Bak Chica kaldı geriye. Chica nerede acaba abi? Kesin ben göremedim o gerizekalıyı. Abi büyük ihtimalle Chica bu kapının arkasında ama hiç umurumda bile değil. Canı cehenneme. Benim gitmediğim bir yer var mı hala? Onu ben şu an düşünüyorum. Polisin olduğu yer var. Orası da açılmıyor zaten. Burada da bir şey yok. Kapı da açılmıyor. Aha, Fredbear alabiliyorum. Fredbear alabiliyorum da. Bir bok olmuyor satayım ya. Abi çok heyecanlanmıştım. Allah sizin belanı vermesin. Benim var ya hassas çıkmadı. Abi ben bir ofise döneceğim. Ofise döneyim ben bir. Ofiste bir şey falan aramam lazım benim büyük ihtimalle arkadaşlar. Çünkü oyun her zaman FNAF'ta ofiste başlar. Her zaman böyledir bak. Ofis dışı başlarsa o oyun oyun değildir. Bunu benden duymadınız, tamam mı? Benden duyduğunuzu söyleyeyim. Ben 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 anlattım oğlum. Bunu içebilir miyim? Acaba bunun içinde bir şifre mi var? Yok. Bilgisayarda yok. Ee, aha. Aha. Aha bir şey var. Aha bir... Aha. Aha. Tamam boku çıkar mı sen de? Vallahi burada abi kaset buldum ben ama kasetle bu anahtar. Her şeyi burada sileyim. Ne lan böyle bu? Tamam ben şu kaseti alayım bakayım bir. Tape bir. İzleyelim bakalım. FNAF V S kaseti. Nereye takılıyor lan bu? Buraya mı takılıyor? Yo abi ben o kameraya bak. Ha şurası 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 evet. Bilgisayara takacağım hocam. Eski bilgisayara zaman takılır kasetler abi. Eski bilgisayar olur yani. Takıl. Tak tak şunu. Senin gibi kasanın ağzına sıçayım ben. Kaset takılmıyor bir yere. Ben şunu bırakayım. Bırakamıyorum da satayım. Anahtar al. Aha. Maintenance Room Key. Bir tane odanın kapısını şu an açab... Eyyüzübillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Abi dur. Dur abi. Anahtarı alınca niye başladı oğlum oyun? Tamam. Geri dön. Geri dön. Abi ben buradan ne yapacağım abi? Kapıyı kapatamam ki ben burada. Şimdi gelecek tamam bak. Gelecek bu gerizekalı. Ben nasıl kapatacağım kapıyı? Böyle mi kapatacağım? Kapıyı kırar ki oğlum. Kaç tane bu adam öküz ya. Neyse arkadaşlar. Korkumu yenmem lazım. Daha doğrusu korkmamam lazım. İkisi aynı şey nasıl satayım. Eğilerek gidersem bir şey olmayacağım da abi. Eğilirken bile şey oluyor. Ses oluyor ve bu adam niye yeri siliyor ya? Bu adam... Yoksa bu mu çalışan lan? Kolay gelsin abi sen, ben yandan gidiyorum tamam mı? Abi beni görecek ya bu gerizekalı.
Dum dum diddy dum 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 diddy dum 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 dum.
Işık tutuyorum gelme. Bir tane arkadaşlar kapı giriş şeyi aldım. Anahtarı aldım. O anahtarı nereye takacağım? Burası herhalde abi. Açılmış kapı zaten sileyim. Ha! Ha tamam. Ben... He saldırmıyor bana. Oğlum bu adam Mike Tyson mı acaba lan? Kolumu indirir ha söyleyeyim ben buna abi bulaşmayacağım fazla arkadaşlar Chica'ya. Benim burada bir şey mi bulmam lazım? Kaset takacak bir yer lazım bana ve oradan geçmem için Chica'yı geçmem lazım. Mal kapıyı koruduğunu sanıyor ama Efe Erdoğan domates sosuyla Chica'yı ikna eder. Al bakayım şunu. Tamam tamam abi yemezsen yeme. Ben gidiyorum lan buradan. Ver lan ceketimi bana. Chica bana saldırmadığına göre Bonnie de saldırmaz herhalde arkadaşlar.
Değil mi? Değil mi? Ş- Silah yerlere. Restrooms. Burada bir kaset yeri var mı acaba? Golden Freddy'nin ağzına koyabileceğim bir şey var. Hayır. Buraya gelme oğlum. Golden Freddy kafası nerede? Ananı satayım, adamın kafasını getirmişler. Bir dakika, bu gölge değil ki. Bu başka bir şey. Bu ne oğlum? Abi bu kim? Bu kim? Abi Nightmare Freddy'nin kafası ne işler burada? O mu acaba lan? Şimdi yazmayın yorumları bana abi. Lütfen arkadaşlar yorumları bana yazmayın. Buna adam Nightmare Freddy değil. Şu diye yazmayın. Artık sıkıldım bak, ben sürekli animatronik ismini karıştırıyorum artık. Rezil olduk ya. Acaba burada mı lan? Diğer kafası. Burada olabilir mi? Bu oyunda bir sürü şey var arkadaşlar. İpuçları var. Ben artık kafayı yiyeceğim. Bir bok yok burada size diyeyim. Kaseti takmam lazım. Ah! Ay. Bu kaseti bir yere takmam lazım ha benim. Kaset nereye takılacak kaset? Kaset nereye girecek? Ben bir Freddy'nin oraya bakayım abi. Oraya bir girmedim ben. Oraya hiç girmedim. Ee, şey yaptığımdan beri, bu mal canlandığından beri gerizekalı. Aç lan şunu artık. Cam mı? Çık. Çık. Bu oyun arkadaşlar cidden çok garip. Bu oyunun amacı ne? Adamlar bana saldırmıyor. Mal mal abi. Bu şarkı söylüyor. Diğer yerleri siliyor. Foxy duruyor böyle. Chica tavayla kapıyı koruyor. Ben hiçbir şey anlamadım aslında diyeyim. Abi çıkarım arka kapıdan gerizekalı insan. Niye oraya koruyorsun ki sen? Acaba burada ne var? Ve burada ne var abi? Bunu da merak ediyorum şu an. Ben en son geldiğimde bir yok yoktu burada. Belki bir şey gelmiş olabilir. Çünkü örnek olarak mesela Golden Freddy'nin kafası kayboldu. Siyah bir kafa geldi. Burada da William Afton'un götüne bir şey. Maalesef. Değil mi? Evet. You, you don't always come back kids. Evet William Afton. Artık sen bir eziksin. Uyu orada. Ben buraya daha önce girmedim bu arada, söyleyeyim. Ben buraya daha önce girmedim. Endoskeleton'u ilk kez görüyorum abi. Bak senin ağzına sıçayım ben. Bu adamı abi hiç sevmem ben bu arada. Hiç anlatamam neden sevmediğimi. Arkam dönükken bana rushlıyor göt. Burada bir şey var mı? Endoskeleton bana verebileceğim bir şey varsa hemen söyle. Yoksa hiç hareket etme. Aha. Dolap. Dolapla ilgili bir şey yok mu burada? Ya ben bu kaseti nereye sokacağım abi? Anlamıyorum ya. Bana bir şey söyleyin. Sen mi yoksa? Aha. Aha. Vallahi bir şey. İn lan aşağı. İn lan aşağı. İn. Evet arkadaşlar, adamı çektim. Ve hala çekmeye devam ediyorum. O kapının arkasında kim var? Abi sen geri kalksana, kapıyı açayım ben. <laughs> Aha. Bir dakika. Dur, orada bir kapı var arkadaşlar. Orayı açabilirim ben ve bu adam iniyor mu aşağı? Bu inmiyor. Kapı açılıyor mu? Freddy senin ben götüne koymayacağım abi. Bir de arkadaşlar kapıyı kilitlemiş. Şaşırmadım. Onunu satayım, gizli kaçış yeri. Granny mi lan bu? Nasıl zıplayacağım oraya ben? Bir dakika. Üstüne çıkmam lazım acaba? Ayak izi burada var arkadaşlar. Ayak izi devam ediyor. Demek ki Freddy'nin orada gördüğümüz ayak izleri buraya geliyormuş arkadaşlar. Anladım ben. Space jump. Abi ben kaç kere bastım space'e? Gerizekalı space'leri. Şimdi ekliyor space'i ya bana. Arkadaşlar hatırlarsanız oyunun başında Foxy'nin kafasını görmüştük ve burada devamı var. Gerizekalıların kafası burada. Beyinsizler ya, o yüzden ve Bunun ne işi var abi? Ben niye bunu inceliyorum şu an? Sanki birazcık kirlenmiş. Hmm, detaylar var abi şu an burada. Demek ki buraya daha önce kimse gelmedi ve burayı kimse temizlemedi. Ben niye rapçiler gibi konuşuyorum aynı? Biraz sakin. Buraya daha önce birisi gelmemiş. Geldiyse bile buraya girmemiş gibi görünüyor. Ve üst kata çıktık abi. Burası sanırım depo alanı. Lütfen karşıma mimik çıkmasın. Yeter artık. Hep böyle tenha tenha karanlık yerlerde mimik çıkıyor. Sürekli beni abi geriyor, korkutuyor beni. Artık yeter ya. Kimse yok değil mi burada? Ben rahat rahat burayı analiz edeyim gideyim buradan. Sanırım arkadaşlar ben dedektifim. Ben abi adım atmıyorum. Arkadan biri mi geliyor? Abi adım atmıyorum, adım atmıyorum. Neyse abi ayak izleri buradan devam ediyor arkadaşlar. Ben ben de yürüyeyim. İnşallah yer kırılmaz. İnşallah yer kırılmaz. Devam ediyorum yürümeye. Ayak izleri hala devam ediyor. Ayak izleri burada. Çocuk kim ya? Acaba baştaki çocuk mu lan bu? Ayak izlerinin sahibi. Hiç bilmiyorum abi. İnşallah değildir. Çünkü gerizekalı birine benziyor arkadaşlar. Aa, ah! Abi. Allah senin belanı vermesin. Abi ne oynuyorum ben? Abi ne oynuyorum? Ay sokayım ben abi. Cinli oyun mu oynuyorum? FNAF oyun mu oynuyorum ben? Ne oynuyorum ya? Animatronik var oyunda satayım. Kimle uğraşıyoruz abi biz ya? Animatronikler daha iyi satayım şu an. Can dostlarım benim ya. Hayır buraya gelme abi bak. Buraya gelme sen. Lütfen buraya gelme. O ses kim? Hanginizden geliyor o ses abi? O ses senden mi geliyor oğlum? Çalışıyor. Onu satayım. Oğlum bunun ağzı yamuk muydu böyle? Vallahi değildi abi. Bunların ağzı böyle miydi ya? Böyleydi herhalde abi. Boşuna ben kendimi germeyeceğim. Korkutmayacağım kendime. Endoskeleton neredesin? Lan çalmış. Oğlum senin var ya ben. İyi ki çaldı bu arada abi. Sen çok uyuz olmuşum gerizekalıya. Hiç sevmiyorum kendisini. Aldı şimdi endoskeletonları gitsin abi. Silin şunları dünyadan ya. Allah'ım sen yardım et bana. Bonnie bak. Freddy. Oğlum Freddy nereye gitti? Ha! Abi adam bir daha girmeyeyim diye kapıyı monteliyor oraya satayım ya matkapla. Acaba endoskeleton bir şeyden mi korkuyor? Acaba bu adam bir şeyden mi korkuyor? Kendini kilitledi oraya. Şu an hiç korkmuyorum ama çok gerginim. Bonnie. Onu satayım. Lan. Abi bir dakika. Scrap bir aktif olmuş. Tamam Chica sen kal orada. Tamam hocam kolay gelsin. Scrap iyi misin? Bu ne iş var oğlum bu adamın burada ya? Polis aa!
Ay, altıma sıçtım abi. Camdan dedem bana bakıyor, Allah kahretsin. Ay. Bu oyundan acilen çıkmam lazım arkadaşlar. Bu oyundan acilen çıkmam lazım. Ay. Ay, rezil oldum iyicene. Ağzına sıçtımın oyunu. Ağzına sıçtımın oyunu. Ne yapıyorsun? Sc- Scrap Baby Golden Freddy'yi bıraksana abi. He, adamın kafasını bulmuş ya. Tamam, takalım o zaman gerizekalı kafasını oraya. E, sen mi takacaksın? Hmm, tamam. Allah bilir o çocuk nereye gitti abi. Allah bilir o çocuk nereye gitti. O çocuğu da bulacağım ben o çocuğu. Neredesin velet? Neredesin? Çıkar şu tavaya al. Şu çocuk alsa zaten vursana. Allah için çocuğu bayılt ya. Buradan mı gidiyoruz? Ofis. Ofisime girdiysen var ya senin ağzına sıçarım. Ofisime giremezsin. Bir dakika, ben kameralardan bu malı bulabilirim aslında. Neredesin lan? Neredesin lan? Küçük çocuk, yerini söyle. Yok abi, bir bok göremedim. Hiç bok yok aslında, hiçbir bilgi yok. Benim mecburen sanırım yine kanları ya da bu malın ayak lanet olası ayak izini takip etmem lazım. Ya ipucu lazım, ipucu. Aa, Foxy yine Foxy'ye bakmadım. Bana bir de atlarsan var ya. Atla lan. Hocam dur. Hocam dur. Hocam dur. Hocam dur. Hocam dur. Gelme. Hocam dur. Hocam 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 şaka yaptım. Scrap Baby. Nereye gitti lan? Nereye gitti oğlum? Lan endoskeleton yerde. Endoskeleton yerde. Abi sen ne ara bunu yaptın sen, sen ne Hulk musun oğlum sen ya? Oyuncağı boş ver. Hiç bakamam ona. Foxy hala konuşuyor. Ana. Eğil. Ay! Onu satayım. yedi. Sıçtı bu köpeği. Clearing Your Name üç D. Oyun bitti mi abi? bin dokuz yüz seksen yedi ısırdım, ben yaşıyorum ısırayım şu an. İnanamıyorum abi. Hayır, böyle oyunun ben götüne sokayım ya. Bu oyunu bir de oynayanın var ya, Allah biraz vermesin.